Ülkemiz 14 Mayıs'ta tarihi bir sınavdan geçecek.
Aynen.
Demokrasinin kazanacağı, Türk insanının, Türkiye'de yaşayan insanların kazandığı bir seçim olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Tabii bölgemize dönüp baktığımız zaman da hem şu andaki mevcut iktidar partisinden ve şu andaki mevcut muhalefet partilerinden çok sayıda aday adayı var. Tabii ki bizler sivil toplum kuruluşları birlikte iş yapabileceğimiz kişilerin bizi temsil noktasında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde olmasını arzu ve temenni ederiz. Karadeniz Ereğli Zonguldak'ın en büyük yerleşkesi. Hak ettiği önemi ve değerin bu seçimde Karadeniz Ereğli'ye verilmesini temenni ediyoruz. Hep iddiam şu hocam, Ereğli'de yaşayanların milletvekili olması, bu şehirde yaşayanların milletvekili olması, salt nüfus kağıdında Ereğli yazıyor diye hiç hayatı boyunca Ereğli'de olmayan insanların bizi temsil etme lüksünün olmadığını düşünüyorum. Tabii ki bu bizim şahsi görüşümüz. Maalesef Türk demokrasisine ve siyasi hayatında genel başkanlar bu listeleri yapıyorlar.
Evet.
Yani bu işlerde ön seçim ve yoklama işleri kalktıktan sonra, bunlar hakim huzurunda yapılmadıktan sonra 80'li yıllar sonrasında tabii bu şans maalesef ortadan kalktı. Temennimiz odur ki bölgemize faydalı olabilecek, bizim de birlikte çalışabileceğimiz, yol verebileceğimiz kişilerin 5 milletvekili var Zonguldak'ın. Bugüne kadar 3'ü AK Parti'den, ikisi Cumhuriyet Halk Partisi'ndendi. Seçimde aşağı yukarı iki ikisi kesin de diğer üçü ne olur şeklinde <laughs> biz de ne tarafa gider, yani ortak bir böyle bir şey var, düşünce var ortada da.
Aynen.
Bunun da hepimiz için hayırlı olmasını temenni ediyoruz. Size de çıktığınız yolda başarılar diliyorum. Şunu söylemeden de geçmek istemiyorum. Şahsınızdan birçok yerde de konuşuyoruz. Olağanüstü bir gayret gösteriyorsunuz, efor harcıyorsunuz. İnşallah Allah sizin de gönlünüze göre verir.
Amin. Hepimizin.
İstediğiniz mevkiye, makama gelirsiniz diye düşünüyorum bu bölgeye hizmet için. Ondan şüphemiz zaten yok hocam.
Sağ olun. Çok hepsine katılıyorum. Hepimiz katılıyoruz. Bütün Ereğli halkı, hatta Zonguldak halkının da katılması gerekiyor. Şimdi çok zor bir süreç. Kolay bir süreç değil. Gerçekten bu seçimde eş, dost, ahbap, ay o benim yakınım, bunun bana faydası olur kişisel, ileride şu olur, bu şekilde yola çıkıldığı ve yanlış bir değerlendirme, sıralama yapıldığı takdirde Ereğli yine çok zarar görecektir. Çok ama. Yıllardır Ereğli biliyorsunuz hep üçe atıldı, hep iteklendi, ötelendi. Ereğli nüfusuna bir bakalım. Sade merkez. Buna Alaplı'yı ilave edelim. Kandilli'yi ilave edelim. Diğer ilçeleri bir araya getirelim.
Bu kadar. Oy potansiyeli olmayan, yani oy kullanacak sayısal en fazla Ereğli. Dolayısıyla aslında bizim hakkımız bir. Bakın, eğer gerçekten hakkıyla bir sıralama yapılırsa, bunu her yerde duyuyorum, vatandaş da söylüyor. Biz bir hakkımız. Evet, saygı duyuyoruz. Zonguldak bizim ilimiz. Biz ilçeyiz. Zonguldak'ın bir olmasında herhangi bir sıkıntı olmaz. Ama eğer gelir de katma değer en fazla ödeyen Karadeniz Ereğli. Nüfus yoğunluğu, seçmen sayısı, sosyal ve kültürel anlamda sesini duyuran,
Öğrenci sayısı hocam.
öğrenci sayısı ve bunların hepsini bir araya getirdiğimiz zaman Ereğli kesinlikle en kötü ikiyi hak ediyor arkadaşlar. Bunun aksi olduğu takdirde ben bunu yaşadım. Bakın biliyorsunuz 2011'de 3. sıra adayıydım. Ve bana hep hayır vazgeç, olma. Çünkü vatandaş diyor ki hayır bize bu haksızlığı yapamazlar diyor. Sesini çıkaramıyorsun, doğru söylüyor. Savunmaya geçiyorsun, hayır diyor, biz sizi çok seviyoruz diyor. Ama bizim hakkımız kesinlikle en kötü iki olmalı deniyor. Bunu biliyorum.